Merhaba, bugün günlerden 12 Temmuz 2022 Salı. Akşam koşulacak Kocaeli koşuları ile ilgili altılı ganyan koşularının bülten bilgilerini sizlerle paylaşmak için bu videoyu çekiyorum. Dergi yenile butonuma tekrar basıyorum. Evet, güncel 12.20 itibariyle alınmış bilgilerle verileri sizlerle paylaşacağım. Bu arada 15 günlük bayram hediyesi kampanyamızın son günü olduğunu hatırlatırım. Özellikle abonelik alamayan, yani 15 günden fazla aboneliği olan üyelerimiz bugün içerisinde WhatsApp destek hattımızdan bizimle iletişime geçerse onların bu haklarını saklı tutarak abonelikleri açıldığı gün almaları kaydıyla 15 günlük hediyeyi de onlara vereceğimizi hatırlatmak isterim. Kocaeli'de 8 koşu var. 3. koşudan başlıyor altılı ganyan. Hemen notlarımı alabilmek için de kuponcuyla sistem bir oyunumu oluşturuyorum. Tulpar'ın verdiği baz kupon bu. Bu kupona eklemeler ve çıkartmalar yapabilirsiniz. Son videomuzda bülten bilgileri ve o bülten bilgisi doğrultusunda oluşan kurgumuzun başarısız olduğunu da buradan paylaşayım. Zaman zaman bu gibi durumlar oluyor. Bunu da arşivimizi incelediğinizde açıkça paylaştığımızda bilmenizi isterim. Bugün 3. koşuda Tulpar 9 numaralı atı banko olarak önermiş. Hemen önce size tahminleri vereyim. Koşu cinsinde 9-8-6, koşu grubunda da 9-8-4. Şu an itibariyle AGF'de 9-15-4. Bu bilgiler ışığında bültenin bize söylediklerini de sizlerle paylaşmak istiyorum. 9 numaralı Kadirizm bir kategori bir at, koşu da bir kategori. Form puanı 149'la oldukça iyi ve koşunun ikinci iyi atı. Handikap puanı yine en yüksek atı ve son en iyi iki koşudaki derecesi anlamında da diğer atların yaklaşık bir saniye kadar önünde. Çok iyi bir jokey biniyor. Antrenör puanı çok iyi. Jokey'in kategorisi çok iyi. Daha önce de şurada gördüğünüz üzere KK sütunundaki bir yeşille işaretli birinci kategorideki başarısından bahsediyor. Daha önce bu kategoride bir kez başarılı olmuş. Bir ya da ikinci gelmiş. Burada dikkat çeken bültene baktığımızda diğer bir at 15 numaralı Tokface. Kategorisi 1.3, yani birinci kategori 3 kez başarı elde etmiş. Form puanı oldukça iyi. Handikap puanı keza öyle. Dereceler olarak son iki koşudaki en iyi ikinci dereceden birine sahip. Üçüncü aslında. Kilosu 56 yeşil ama zaten en yüksek kilolu koşan atta 58. Dolayısıyla büyük bir avantaj değil. Ama dikkat çeken bir başka bilgi var. Jockey ile daha önceden 5 kez koşmuş olmaları ve bu 5 koşunun ikisinde de burada gördüğünüz iki rakam onu belirtiyor. İkinci oldukları yönünde. Koşu cinsindeki dördüncü atımız. Koşu grubunda dördüncü atımız, AGF'nin de ikinci atı. Eğer bu ayakta tek atacaksanız Kaderizm buna oldukça aday gözüküyor. Fakat bankolara başka bir at yazmak isterseniz de 15 numaralı at bu anlamda bilgileriyle Oldukça burayı hak ediyor. Keza 8 numaralı Janimo da 1.3 kategorili bir at. Handikap puanı yüksek. Son 2 koşudaki derecesi en iyi ikinci derece. Son 4 koşuda da ve toplam içinde de en iyi dereceyi yapan at. Jokey puanı ve kategorisi ortalarda koşudaki diğer jokeylerle kıyaslandığında antrenör puanı düşük. Dolayısıyla bu bir handikap. Ancak diğer taraftan da bu kategori handikap puanı dereceler bakımından da iyi bir durumda. Dolayısıyla bu da gene favorilerimizde olabilir. Keza baktığımızda da koşu cinsinde Tulpar'ın ikinci ve koşu grubunda da ikinci at. Burada dikkat çeken bir başka at 6 numaralı at. Özellikle iyi bir jokeyle koşuyor olması bir avantaj. Fakat daha önce bir başarısı yok. Favorilerde değil ama sürprizlerde yer alabileceğini düşünüyorum. Aynı şekilde birinci kategoride başarılı olan 2 numaralı Be Strong handikap puanı ve kategori puanıyla dikkat çekiyor ama derecesi bu koşudaki en iyi attan yaklaşık 3,5 saniye geride. Dolayısıyla 66 gündür de koşmadığını göz önüne alırsak sürprize de yazmaya çok gerek olmayabilir. Koşudaki diğer Tulpar'ın verdiği atları da sizin için sürprize işaretleyeceğim. 1, 4, 11, 15, 1, 4, 11, 15'i favori olabileceğini söylemiştim. Kurgunuzda bütçeye göre sürprize aktarabilirsiniz. Çünkü Kazerizm AGF'nin de %45 ile oynadığı bir at. Bizde de birçok değeriyle önde tek geçilebilir. İkinci koşuya geldiğimde Tulpar en üstte 1, 6 ve 12 numaralı atları öneriyor. Fakat koşunun sürprize açık olduğunu da söylüyor. Kurgu yaparken özellikle bu tip sürprize açık oyunlarda favoriye daha çok at yazmakta fayda var. Çünkü 6 koşudaki bir sürpriz hakkımızı bu ayakta ya da sürprize açık ayaklarda kullanmamakta fayda var. Tahminleri paylaşayım. Koşu cinsinde 1, 6, 12 biliyorsunuz bu geniş havuzlu. Dar havuz, daha daraltılmış bir havuzda koşu grubu tahminlerimiz var. 1, 6, 12. Dolayısıyla sıra dahi değişmiyor. AGF'ye baktığımda 6 numaralı at burada gözükmüyor. Onun yerine AGF'nin birincisi 3 numaralı at. Bizim birinci atımız AGF'nin ikinci atı. Öncesindeki koşuda çok at var. Sonrasındaki koşuda az at var. Sonrasındaki koşuyla çifte için değerlendirilebilir eğer oranları uygunsa. Hemen bülten bilgilerine bakacak olursak 1 numaralı Archie'nin son 2 ve son 4 koşudaki dereceleri oldukça iyi. Ne zaman yaptığına hızla bakalım. 1.50-15 sondan ikinci koşusunda yapmış. 17 Haziran Bursa'da ve birinci gelmiş. Handikap 16 koşusu. Handikap puanı iyi. Form puanı en iyi 202 ile en iyi ikinci dereceler grubunda. Kategorisi 3.7. Koşu 2 kategori ama koşuda 4 kategori atlar da var. Dolayısıyla Archie'yi tek başına banko olarak vermek çok uygun olmayabilir. Altılı kuponu için. Çifte de bir kazanç ihtimali yüksek at olarak duruyor. Bu şekilde paylaşayım. 6 numaralı Bavika'nın oğlu son iki koşudaki en iyi ikinci dereceye sahip olan at ve 7.1 jokey kategorisiyle ve 75 antrenör puanıyla çok dikkat çekiyor. Keza sahip antrenör kategorisi de 8.3 ile oldukça yüksek. Kategorisi, atın kategorisi en başta görüyorsunuz 4.2. Buradan da dikkat çekiyor. Bu atın gelmesi durumunda AGF'de Şurada da yazıyor, görüyorsunuz. %7 ile 6. at. Altılı kuponun değerini yükseltecektir, ikramiye değerini. Dolayısıyla bizim bu atın da favorilerde olunması hem de Tulpar ikinci atı olarak önemli. 12 numaralı Ertuğhan kategorisi koşunun üzerinde en iyi derecede dikkat çekiyor. Özellikle jokey puanı ve kategorisi 74 ve 7.2 olarak dikkat çekiyor. Antrenörü puanı gayet iyi. Dolayısıyla favorilerde gene olması gereken bir at. Burada ben her zaman olduğu gibi AGF'yi göz ardı etmeyerek AGF'nin birinci atını da favorilere yazıyorum. Fakat derece uyarlamalarına baktığımızda koşudaki diğer birçok attan 2-3 saniye kadar geride ve antrenör puanı çok zayıf. Neden AGF'nin ilk atı olduğu konusunda görüşleriniz varsa lütfen yorumlara yazın. Bu tip geri dönüşleri değerlendirmeyi istiyoruz. Birlikte konuşuruz. Gözümüzden kaçan bir şey var mı? Yapay zekanın atladığı bir bilgi var mı? Bunu da beraber değerlendirebiliriz. Bültene baktığımızda 14 numaralı Sinyor Deniz'in değerleri çok iyi gözüküyor. Da koşunun en iyi derecelerine ve form puanına sahip. Ancak şurada sağda gördüğünüz 99 gündür koşmuyor olması, 6 koşunun 3'ünde geç çıkış yapıyor olması gibi ciddi handikaplarıyla Tulpar'ın koşu cinsi değerlendirmelerinde yok ama koşu grubu dar havuz değerlendirmesinde gördüğünüz gibi 4. at. Dolayısıyla favorilerde değilse bile sürprizlerde yerini alabilir ya da favorileri yüksek tutacaksanız bu atı da favorilere alabilirsiniz. AGF'nin sıralamasında sonlarda yer alıyor 13. at olarak. Bu atlar dışında 7 numaralı siyah göze bakacak olursak kategorisi koşuyla aynı olmakla beraber dereceleri diğer atların biraz gerisinde. Jockey ile daha önce koşmuş olması bir avantaj. Bizlere yazabiliriz. Aynı şekilde Tulpar'ın önerisinde bulunan 5 numaralı atı ve 8 numaralı atı da sürprizlere yazabiliriz. Koşu grubundan da sürprizlere ekleyeceğimiz at var mı ona bakıyorum. 13 numaralı Zeren Hatun'u ekliyorum. Böylece Tulpar'ın koşu cinsi ve koşu grubunda verdiği tüm atları favori ve sürprizlere koymuş oluyoruz. Bu atlar dışında AGF'de bir at var mı ona da bakalım isterim. Yok. Daha önce de sık sık paylaştığım bir bilgiyi tekrar hatırlatayım. Koşu cinsi ve koşu grubunda bulunan verdiğimiz atlar dışındaki herhangi bir atın gelme olasılığı %2. Dolayısıyla bu göz ardı edilebilir bir rakam olduğu için eğer kupon bedelini, kurgu bedelini yükseltmek istemiyorsanız bu atları yazmanıza %2 için gerek yok. Üçüncü koşuya geldim. Tulpar yukarıda gördüğünüz üzere 3 numaralı King of the Night'ı tek olarak vermiş. Eğer yanına yazacaksanız 2 numaralı atı da yazabileceğinizi söylüyor. Üstteki ortadaki bilgiye bakacak olursak AGF'nin daha önceki 364 koşunun %43'ünü birden bildiği bilgisi de bu atın gelme olasılığını eğer AGF'de birinci atı ki öyle oldukça yüksek kılıyor. Tulpar'da %38 ile koşu grubunda %41 ile bu atın gelme ihtimalini vermiş. AGF şu ana kadar %38'de, geçmişte ise %43 ile ilk at gelmiş. İkinci atla beraber %63 olduğunu AGF'nin bilme oranını görüyorsunuz. AGF'nin ikinci atı Bibahan. Bizim ikinci atımız Birol Bey ile beraber Bibahan'ı da favoriye almayı düşünebilirsiniz eğer geniş kurgu yapacaksanız. Değilse sürprizlerde bulundurabilirsiniz. Şu şekilde.
Kalan diğer atların da derecelerine ve değerlerine baktığınızda 5 numaralı atın ve 6 numaralı atın da kuponlarda bulunabileceğini söyleyebilirim. 4 numaralı at uzun bir sakatlıktan gelmiş. 12 gün önce koşmuş. Bakalım son koşusunda ne yapmış? Sonuncu olmuş. Derecesi de 2.29.49. Oldukça kötü. Dolayısıyla bu atı sürprizlere de yazmayabilirsiniz ya da çok fark etmiyor derseniz kurgunuzda sürprizleri alabilirsiniz. En sonunda dönüp bir bakış yaparız. Dereceler bakımından King of the Night'ın derecelerine bakınca 4-2 kategori koşudaki en iyi atlardan birisi. Form puanı en iyi at son 2 ve son 4 koşuda 5 numaralı attan düşük gibi gözükmesine rağmen az önce belirttiğim gibi sakat nedeniyle çok geride kalan değerler. Onu saymazsak en iyi derecelere sahip jokeyinin daha önce 2 kere koştuğunu görüyorsunuz Yıldız'ın ve ikisinde de birincilik elde etmiş bu atla. Kategorisi 9.1. Bu ayağı bu şekilde geçebiliriz. Eğer dediğim gibi daha fazla at yazmak isterseniz 1 ve 2 numaralı atları buraya ekleyebilirsiniz. Sonraki koşuya geldim. 6. koşu 4. ayak. Tulpar bize 6 numaralı atı banko olarak önermiş. Yanına atlar yazılabileceğini söylemiş. Koşu cinsi tahminlerimizde 6-4-3 sırasını görüyoruz. Koşu grubunda da 6-4-5. AGF'de ise 3-6-2. Hemen bültene bakalım. 6 numaralı Aslı Nuray 4-2 kategori 237 form puanıyla aynı şekilde 78 handikap puanı ve en iyi son iki koşudaki 1.22.67'lik başarı derecesiyle direkt göze çarpan bir at. Jokey puanı iyi. Jokey kategorisi koşunun açık ara en iyi jokeyi yine Yıldız biniyor. Bu atı banko kullanabilir. Kalan atları sürprize yazabilirsiniz ya da kupon tutarınıza, kurgu tutarınıza bağlı olarak sürprize daha fazla at yazabilirsiniz. AGF'nin ilk atı Betsy'ye bakalım istiyorum. Tulpar'ın koşu cinsinde 3. sıradan verdiği at. Kategorisi diğer atlardan geride. 4 kategori gördüğünüz gibi 6 at var. 3.6 kategoriyle kategori sırasında geride kalıyor ama handikap puanı çok iyi. 3 kategori zorluk derecesinde başarılar elde etmiş ama son koşularında 5 ve 7. olmuş. Burada bir sıkıntı gözüküyor. Jockey ile daha önce 5 kez binmişler ve 4 birincilik var. Aktuğ jokeyi. Antrenör puanı iyi ama jokey kategorisi diğer jokeylerden geride. Sahip antrenör kategorisi iyi. Aslı Nuray'ın yanına Betsy'yi favorilere ekleyebilirsiniz. Yine aynı şekilde 4 numaralı at Çerdiğinde kategorisiyle son iki koşudaki en iyi derece, jokey birlikteliği ve jokey puanıyla dikkat çekiyor. Bu da yine bizim favorilerimizde olabilir. Kalan 1, 2 ve 5 ile 7 numaralı atları sürprize yazabiliriz. 8 ve 9 numaralı atların başarıları olmadığı gibi derecelerinde çok geride olduğunu görüyorsunuz. Zaten Tulpar'da kategori ve form puanı olarak kırmızıyla uyarmış. Oldukça geride olduğu için zaten 8 numaralı at 81 gündür koşmamış. O zamandan sonra ilk yarışı 9 numaralı atın da hiçbir başarısı olmadığı gibi iki koşusundan birinde de geç çıkış yapmış. Bu ayağı da böyle işaretleyelim. 5.
Koşuya geldiğimizde Tulpar'ın sağ üst köşede göreceğiniz üzere sürprize açık bir ayak olduğunu belirttiğini görüyoruz. Bu bilgiyi yine aynı şekilde yukarıda Kocaeli yazısının altında bulunan AGF'nin 829 koşusunda birinciden %24 ile ikinciden de %39'a bildiğini düşünürsek, dolayısıyla bu tip koşularda, yani 4 ve yukarı araçlar handikap 15 kategorisindeki koşularda sürprize açık sonuçlar alındığını buradan da görebiliyoruz. Bir uzlaşma çok fazla sağlanamıyor. Bizim tahminlerimize bakacak olursak koşu cinsinde 15-13-10, koşu grubunda da 15-10 ve 13'ü görüyoruz. AGF'de şu saat itibariyle 10, 1 ve 5. Bizim birinci atımız olan 15 numaralı at AGF'nin dördüncü atı. Yine bu açıdan baktığınızda derecelerini de incelerseniz ki 247 form puanıyla kategorisi iyi, bu koşuya uygun. Derecelerde sarıyla işaretlenmiş en iyi ikinci seviye derece 0.4 salise gibi bir fark var 14 numaralı atla. Ama o da 105 gündür koşmuyor. Dolayısıyla sıralı ikili ayağı kapatarak ya da önceki ayaktaki koşuyla, sonraki ayakta çok fazla koşu var çünkü, 6. koşuyla çifte bahis düşünülebilir. Bunu da değerlendirmenizi öneriyorum. 15 numaralı atın bizim favorilerimizde olması kurgumuzda ve gelmesi AGF'nin 4. atı olması açısından da elimizi çok güçlendiren bir şey. Bugünkü kurguda iki ayakta bu durumla karşılaştık. Dolayısıyla favoriye burada biz başka hangi atları yazarız diye baktığımızda 10 numaralı at bizim koşu grubunda ikinci atımız. Değerlerine bakalım. Form puanı iyi. Kategorisi bu koşu için uygun. Jockey ile daha önce koşup bir kez başarılı olmuşlar. Antrenör puanı iyi. Derecede 1.44.48 en iyi dereceden 1 saniyeden biraz daha az geride. Dolayısıyla AGF'nin de birinci atı olduğunu da göz ardı etmeyerek bankolarımıza yazalım. 1 numaralı Asteroid AGF'nin ikinci atı. Onun değerlerine baktığımızda handikap puanı dışında derecelerinin geride olduğunu görüyoruz. Kilo dezavantajı var 60'la. Bu bilgilere bakınca benim kurgumda sürpriz atlardan birisidir. Çünkü Tulpar'ın bu uyarlama dereceleri oldukça başarılı. Hemen baktığımızda zaten mesafe farkı olmayan 1500 koşudan geliyor ama 52 salise fark var. Büyük ihtimalle kilo sebebiyle bu fark oluşmuş. Tabii o günkü pist ve hava koşullarını da değerlendirmeye almıştır Tulpar. Bunu da göz ardı etmeyelim. 1.44.52'de gördüğünüz gibi 15 numaralı atın uyarlanmış derecesinin gerisinde. 13 numaralı Memo A bizim her iki tahmin türümüzde de ilk 3 attan birisi. 3-7 kategori derecelerini görüyorsunuz. Sarıyla işaretli. Jockey ile daha önce koşmuş ve başarılı olmuş. Favorilerde sürprize açık bir ayakta daha çok at yazmak durumunda bunu da tercih edebilirim. Geriye kalan atları sürprize yazabiliriz. Ya da şöyle bir bakış geliştirebiliriz. AGF'nin ilk 3 atını da sürprizlerde değil favoride bulundurabiliriz. 1 numaralı at. 5 numaralı at ki dikkat çekici. Yani bu favoride olmayı daha çok hak ediyor. Form puanı koşunun en iyi ikinci form puanı kategorisi en yüksek. Aynı şekilde derecelerde. Bu yüzden AGF'de olmasa dahi favoride olmayı hak eden bir at. Sürprize Tulpar'ın koşu cinsindeki 5, 6, 1, 2, 4.
Bu atlarını ekliyorum koşu cinsinden. Koşu grubundan da 1, 2, 5, 6, 9, 9'u ekliyorum. Sürpriz açık olduğu için aynı şeyi AGF için de yapacağım. 1, 5, 10 bonumuz da var. Ve favorilerde 2, 8, 9, 15, 8 numaralı atı sürprize ekledim. Diğer atlar da mevcut. Bu ayağı da bu şekilde geçebiliriz. Tabi 943 liraya ulaştı kurgu. En sonunda bir eleme yapmak söz konusu olabilir. 8. koşu. Tulpar gördüğünüz gibi 14 numaralı atı banko vermiş sağ üst köşede. Kuponunda var. 1, 10 ve 11 numaralı atları yazarak bu ayağın kapatılabileceğini söylemiş. Tahminlere baktığımızda 14, 10, 1 ve 2. Koşu grubunda 14, 1, 10 ve 2 var. AGF'de de 1, 14, 11. 4. sırada da 10 var. Bu çerçevede önce bültene bakalım. Sonra tahminlerden buraya at yerleştiririz. 14 numaralı at iki kategori olarak diğer atların üzerinde 174 form puanıyla keza öyle. Handikap puanı son iki koşuda en iyi ikinci derece. Son 4 koşuda da en iyi dereceye sahip at. Dolayısıyla 14 numaralı bu at banko atlarımızın içerisinde yer alıyor. 1 numaralı buldozere gelecek olursak en yüksek kategorideki at. Form puanı keza en yüksek, handikap puanı en yüksek fakat dereceler bakımından baktığımızda en iyi at değil. Aynı şekilde jokeyi ve antrenör puanı da bazı atların gerisinde kalıyor. Tulpar bu atın bu değerlerini yan yana getirdiğinde ikinci at olarak koşu cinsinde üçüncü at, koşu grubunda da ikinci at olarak vermiş. Bizim favori atlarımızın içerisinde yer almayı hak ediyor. 2 numaralı Canım Abimi her iki tahmin türünde de dördüncü at olarak vermesine rağmen baz kupona almamış. Ancak ben bunu da favorileri almak istiyorum. Gördüğünüz gibi son 4 koşudaki en iyi derecesi, tarihine de hemen bakalım. 4. ayda elde etmiş Adana'da. Son iki koşudaki en başarılı derecesi de 2.0017 uyarlanmış derece. O da Bursa'da Mayıs ayında elde etmiş. Sanırım bu değerler biraz geri tarihli olduğu için baz kuponunda favorileri almamış ama burada bu atı da favorilerde düşünebilirsiniz. 4 numaralı at puanlanmasına rağmen koşu cinsinde bizim 5. atımız koşu grubunda yer almıyor. AGF'nin de 5. atı sürprizleri alabiliriz. Hızlıca baktığımda başka dikkat çeken bir at görmüyorum. Sürprizlerini de hazırlayacak olursak buradaki tahminler ve AGF doğrultusunda 12 ve 11, 12'yi sürprize işaretliyorum. Koşu grubuna geldim. 6 numaralı atı ekliyorum. 5 numaralı atı ekliyorum. 11 ve 12 onlar var. AGF'den de sürprize buradaki ilk 7 attan olmayan varsa yazacağım. Yok. Dolayısıyla bu şekilde 6 ayaktaki favori ve sürprizlerimi hazırlamış oldum. Kurguma geldiğimde büyük kurgu olarak bunu tutalım. Daha sonra buradan çıkartmalar yaparak bir küçük kurgu örneği de sizlere sunacağım. Şunu da belirteyim, bu bir bülten ve tahmin paylaşım videosudur. Kurgular o paylaşım sırasında kendiliğinden oluşan, üzerine çok fazla düşünmediğim kurgular.
Bu yüzden fikir vermesi açısından burada dursun. Sizler de değerlendirin ama kendinize göre de düzenlemeyi lütfen ihmal etmeyin. Burada 5. koşuda bir tekim var ama sürprize atlar yazıldı. Ve diğer her koşuda da 3-4 at, son iki koşuda da 5'er at olmak üzere birçok atın favorilerde keza sürprizlerimde kalabalık. Hedefim bir ayakta sürpriz gelmesi durumunda Tulpar'ın bana önerdiği 6 kupondan birisinin tutacak olması. 28.500 lira yerine 1265 liralık %95 tasarruflu kuponlar. Onlar da şunlar. Birinci kuponumuz. Bunların hepsinin yatırılması gerektiğini biliyorsunuz eğer bu kurguyu oynayacaksanız. İkinci ayak sürprize hazırlıklı kuponumuz. Üçüncü ayak sürprize hazırlıklı kuponumuz. Dördüncü ayak sürprize hazırlıklı kuponumuz. Bunları web sitemize de yüklemeye çalışacağım. Oradan durağan bir şekilde bakabilmeniz açısından. Beşinci ayak sürprize hazırlıklı kuponumuz ve favorilerle birlikte altıncı ayak sürprize hazırlıklı kuponumuz. Şimdi hangi ayaklarda çıkartma yapabiliriz? Birinci ayak buna uygun gibi gözüküyor. Çünkü Kadirizm AGF'nin de %45'i şu aşamada en yüksek dereceli atı. Bizim de her iki tahmin türünde de favori atımız ve iyi durumda. Değerleri de bunu karşılıyor. Diğer atları sürprize alarak kupon bedelini gördüğünüz gibi 589 liraya düşürmüş oldum. Dördüncü koşuya geliyorum. Sürprize açık bir ayak olduğu için buradaki favorileri azaltmayı düşünmem. Hatta artırmayı siz düşünebilirsiniz. Bu şekilde bırakacağım. Sonraki koşuda zaten tekim vardı. Burada da çok müdahaleye gerek yok. Altıncı koşuda 6 numaralı atı favoride tutarak diğer atları sürprize alabilirim. Ya da AGF'nin atını da bırakalım. Bir atı aldığımda 421 liraya düşüyor. Bu iki atla da burayı geçebiliriz diye düşünüyorum. Sonraki koşu sürprize açık bir koşu. Burada favorileri azaltmam. Son koşuya geldiğimde de burada arzu ederseniz Tulpar'ın önerdiği 14, 1 ve 10 numaralı atları favoride tutup 11 numaralı atı, bu AGF'nin 3. atı sürprize alabilirsiniz. 421 liradan kurgum 345 liraya düştü. Bu şekilde bırakabilirim. Buradaki kurguyu ve kuponları da sizlerle paylaşmak istiyorum. Bu 6 ayaktan birinde sürprize yazdığımız atların gelmesi durumunda Tulpar'ın önerdiği 6 kupondan birisi tutacak. Bu da gene 28.576 liradan %98 tasarrufla 345 liraya düşen 6 kupon. Kuponlar şu şekilde. İkinci kuponumuz. Üçüncü ayak sürprize hazırlıklı üçüncü kuponumuz. Aynı şekilde dördüncü ayak sürprize hazırlıklı kupon. Beşinci ayak sürprize hazırlıklı kupon. Favoriler ve altıncı ayağın sürprize hazırlıklı olduğu kupon. İnternet sitemize bu kurguyu da ve kuponlarını da ekleyeceğim. Oradan çalışabilirsiniz.
Umarım hepimiz için güzel, kazançlı bir gün olur. Lütfen koşulardan önce yorumlarınızı bizlerle paylaşın. Bunları birlikte değerlendirelim. 15 günlük hediye kampanyamızın son günü olduğunda bir kez daha hatırlatıyorum. Bir aylık abonelik alan herkese 15 günü koşulsuz olarak ekliyoruz. Bu arada aboneliği devam eden ve abonelik yenileme süresi henüz gelmemiş olan abonelerimizin de bizimle iletişime geçerek kayıtlarını yaptırmaları yeterli. Abonelik alabilecekleri ilk gün biz onlara hatırlatmaları yaparak bu hediyeyi almalarını sağlayacağız. Lütfen kanala abone olmayı ihmal etmeyin ve bu videoyu yararlı bulduysanız beğen tuşuna basmaktan kendinizi alıkoymayın. Hepinize hayatta ve at yarışlarında bol şans diliyorum.